Sorduğun soru yani üçlü şey.
Evet, çünkü üçüncü ittifak demiştiniz bizim programımızda. Bunu başka yerlerde de siz dile getirdiniz. Bir üçüncü ittifak olması gerekiyor düşüncesini paylaşıyordunuz.
Oradaki kastım şu.
Buradan
Şöyle diyeyim. Bu seçim yasası geçerse, yine geçerse S şeyiyle, bu seçim yasası yürütmeyle yasamanın seçim süreçlerini ayırt ediyor.
vazgeçtiniz mi? Evet. Evet.
Yürütmede yine %50 artı 1 ile bir cumhurbaşkanı seçilecek ve o cumhurbaşkanı yürütmeyi şekillendirecek. Yani değişen bir şey olmayacak. Değişen meclis aritmatiği ile ilgili, yasamayla ilgili seçim değişiyor. Dolayısıyla altılı masa her halükarda yürütme konusunda sürmeli ve devam etmeli.
Tamam.
Ve bunu rasyonel şekilde konuşmalı. Kim Cumhurbaşkanı olacak? Cumhurbaşkanı olursa hangi kurallara uyacak? Geçiş süreci nasıl olacak? Bu geçiş sürecinde hangi politikalar takip edilecek? Bunları meclis yapmayacak, Cumhurbaşkanlığı yapacak. Partilerin rolleri ne olacak? Bunları hala birlikte konuşmamız gereken bir alan. Seçim yasası bunlarda bir değişiklik yapmıyor. Bunu yürütmemiz lazım. Ve ortak bir aday konusunda çalışmamız lazım.
Siz de ortak aday diyor musunuz?
Tabii. Yani o masanın şeyi o, doğal durumu o. Ama anlaşamazsanız, ama ola ki ilkelerde müktesebatı, ilkeleri koymak önemli. Adayın kimden daha çok?
Peki bu karar nasıl verilecek? Altı lider oturup şimdi mesela Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki o masadan birisi olacak.
Şimdi
Bunun kararını nasıl vereceksiniz?
orada vereceğiz hep beraber.
Bu zor olmayacak mı?
Şimdi tabii zor olacak.
Çünkü herkes ister bunu.
Tabii zor olacak. Tabii zor olacak ama
Bir tek kişi vazgeçmiş görünüyor hakkından.
bir sorudan diğer soruya geçtiğin için diğer üçüncü ittifak şeyi açıkta kaldı.
Yok hayır, onu unutmam.
Ha, yasama.
Ben tekrar sorarım size.
<laughs> Yasamaya gelince karar bakın. Ateşten bir gömlek, Türk siyasetinde ateşten gömlek deseniz, ateşten gömlek. En büyük ateşten gömlek, böylesi büyük bir siyasi depremden sonra yürütme rolünü üstlenmektir. Ekonomik enkaz var, hukuk felç. Yani bir siyasi liderin yıpranması için her türlü şey vardır. O Cumhurbaşkanı makamının şimdi herkes biraz daha bu süreci yaşamamış olan birçok iş için o makam çok cazip gelebilir. Ama o makama oturduğunuz zaman, hele hele böylesine bir yıkımdan sonra oturduğunuz zaman, ekonomik yıkımdan, hukuki yıkımdan sonra oturduğunuzda öylesine ağır bir sorumluluktur ki gerçek anlamda ateşten gömlektir. O ateşten gömleği giyen birisi aynı zamanda siyaseten en büyük riski almış demektir. Bunu onun için Sayın Akşener'le, Sayın Kılıçdaroğlu'yla yaptım, diğer liderlerle de yaptığım görüşmelerde geçti. Bir keresinde onlara da zikretmiştim. Biz seçimi kazanabiliriz.
İyi bir adayla. Ama eğer o aday o süreci doğru yönetemezse ve biz parlamenter sisteme geçersek, parlamenter sistemin ilk başbakanı Sayın Erdoğan olabilir yine veya o çizgiden gelen biri olabilir. Çünkü başarısızlık, geçiş süreçlerindeki başarısızlık karşı tarafa şey yazar.
Tabii. Tabii.
Kimse karşı tarafta olan. Dolayısıyla o süreci iyi yönetecek, dirayetle, basiretle yönetecek, devletin bütün kıvrımlarını, şeylerini de etrafındaki ekiple ve diğer liderlerle birlikte yönetecek bir tabiri caizse orkestra şefine ihtiyaç duyacağız.
Şimdi bu tanımlar olduğu zaman o masada hiç kimse ya bu özellikleri ben taşımıyorum demez ki.
Bunu demez. Hayır, hayır işte bir kere ama paylaşmaya hazır olması lazım.
O yüzden zor değil mi yani burada?
Onu diye diyeceğim. Orada onu sadece Cumhurbaşkanı seçmeyeceğiz. Benim düşüncem, Cumhurbaşkanlığı makamını birlikte dizayn etmemiz lazım. Bakın, bunu orada da paylaştım madem önceden size de söyleyeyim.
Evet.
Serap Yazıcı hocamıza, Ergun hocamızla da istişare ederek seçilen bir cumhurbaşkanının nasıl işleyeceği, nasıl çalışması gerektiği konusunda bir çalışma yapıyoruz şimdi. Zihnimizde şu var. Cumhurbaşkanlığı makamı, Cumhurbaşkanı kararnamesini kaldırmak, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ihdas etmek ve var zaten Cumhurbaşkanlığı, aynı Bakanlar Kurulu kararı gibi Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin bütün partilerin temsilcileri olan Cumhurbaşkanı yardımcıları ya da bakanların ortak kararnamesi haline dönüştürmek. Ve atamaları de facto.
De facto olarak anayasa değişmeden, evet.
Yo, anayasa bu konuda değiştirebiliriz.
Ha, anayasa değişme nisabı bulunursa
Yani bütün nisap çok, şu anlamda kolay bulunabilecek kanaat. Ben o kadar zor görmüyorum. Niye biliyor musunuz? O anda muhalefete düşen AK Parti ve MHP'liler de bunu isteyeceklerdir.
diyorsunuz, evet.
Çünkü onların karşına da şunu diyeceğiz. Seçilen denilebilir. Yani bu Gelecek Partisi olarak bizim görüşümüz. Evet. Parti Başkanlık Kurulu'nda da konuştuğumuz bir görüştür. Diğer arkadaşlarla tabii onlar adına konuşmam doğru olmaz. Masada onlar konuşulur. Muhalefet Parti o zaman AK Parti ve MHP'nin meclise girip girebilirlerse muhalefet partisi olması halinde denecek ki atamalar da, bakan atamaları da mecliste onaylanacak. Bunu zaten kendileri de ve bakanlar meclis şeyine bu tabii bu orada geçer yani.
Bahçeli'nin teklifinde bu var zaten.
Ben referanduma bile gitmeden bunun bu iki minör gibi görülen ama Cumhurbaşkanı'nın keyfi uygulamalarına sınır getiren bu düzenlemelerin mecliste geçebileceği kanaatindeyim.
Ne zaman biter bu çalışmanız önemli.
Yani şu anda yürütüyoruz. Tabii bir taraftan da altılı masada da konuşulduğu için onlarla birlikte senkronize yürütmemiz lazım. Şimdi Bunlar şunu gösterecek bize.
Üçüncü ittifak sorum hala devam ediyor.
Şunları. Tabii şunu gösterecek bize bu. Cumhurbaşkanlığı makamının işleyişiyle ilgili önce bir çerçeve oluşturmamız altılı lider olarak. Sonra o şartlar içinde bir cumhurbaşkanı adayını konuşmamız lazım. Mutlak yetkili bir cumhurbaşkanı kim olursa olsun hem doğru değil hem de zaten öyle bir şahıs üzerine ittifak etmek zorlaşır ama bu tanımlama Cumhurbaşkanlığı makamı tanımlaması yapıldıktan sonra bir düzenleme olursa orada bir isim üzerinde anlaşmak da kolaylaşır. İşin yürütülmesinde herkes de pay alacağı için o Cumhurbaşkanı yetkileri herkes tarafından paylaşılmış olur. Bu bir yöntemdir. Şeye gelince meclis bu yeni yasa eğer uygulanırsa, geçerse ve uygulanırsa, yani bir sene sonra olursa seçim, şu özel şey olacak, şu olması lazım. Burada denklem değiştiği için farklı modellerle bizim üzerinde çalışacağımız husus şu olmalı. Muhalefet partilerinin en yüksek sayıda milletvekilini meclise sokması.
Evet.
Eskiden bu altılı ittifakın tek başına bir ittifak olarak girmesiyle mümkündü. Ama şimdi belki tabii şimdi tam tersi etki yapacak.
Şimdi öyle değil. Tam tersi.
O zaman bazı yerlerde üçlü ittifak, bazı yerlerde ikili ittifak, bazı yerlerde bazı partilerin ön çıkması, başka bazı...
Öyle olunca
Bunun matematiksel hesabının
bazı yerlerde bir partinin başka partinin listesinden aday göstermesi var mı?
olabilir. Mesele bunun objektif olarak matematiksel bir hesapla yapılması ve bizim önümüze konması. Yani Doğu ve Güneydoğu'da oy alabilecek partiler belli. İç Anadolu'da daha çok alacak partiler belli. Bazı kombinasyonlarda o önem taşır. Mesele hepimizin topluca en fazla milletvekili çıkaracak olması. Şu ise çok yanlış bir hesap olur. Efendim işte dikkat edin. Bugünlerde ismini vermeyeyim. Eskiden amiral gemisi olan olduğunu söyleyen <laughs> gazetede bir yazar var. Bizim adımıza kararlar veriyor.
Abdülkadir Selvi mi?
Yani ismi siz söylediniz. Efendim ben CHP listelerinden girmeye istemiyormuşum da efendim o oradan girecekmiş de biz CHP listelerinden Sayın Babacan bir şu liste ya Allah aşkına neden biliyor musunuz? Şeyden aldıkları suflelerle Beştepe'den siyaset mühendislikleriyle bizim aramıza şey sokmaya çalışıyor. Yani Davutoğlu CHP listesine girecek. Nasıl olacak? Kitle ona oy verecek mi? Bir alerji olduğunu düşünüyor tabii bizim tabanda. Soruyorlar da birçok yerde de. O da geliyor. Biz de onu yöneteceğiz. Size oy veririz ama CHP ile birlikte olursanız vermezsiniz. Veya şöyle olursa vermeyiz. Bunlar halkın tepkileri doğal. Ama bunu yönlendirerek altılı partinin arasına fitne sokmak veya parti liderleriyle kitleleri arasına, teşkilat arasına problem çıkarmak gibi küçük ayak oyunları yapıyorlar basın üzerinden.
Biz tercihimizi çok açık net söylüyorum. Şu çınar yaprağı Türk siyasetinde kalıcı olacaktır ve kendi çınar yaprağı logomuzla seçime gireriz. Hangi ittifakla, ikili mi, üçlü mü, bölgesel mi, o şeyde seçim şeyde çınar yaprağı olur. Gelecek Partisi ilk seçimine kendi kimliğiyle girer. Ama bunun ittifak kompozisyonu hep beraber konuşacağımız en fazla, tabii altı lider olarak konuşacağımız en fazla milletvekili nasıl çıkacaksa olur.
Altı lider olarak konuşacağınız.
İstisnai olarak bazı uygulamalar olursa, hani listelerde şey gibi, o bir şehirde bir parti listesi olacaksa diğer şehirde de Gelecek Çınar logosu olur. Yani Çınar logosu olmadan, Gelecek Partisi olmadan bir seçim pusulası olmayacak, bunu söyleyeyim. Evet. İttifak kompozisyonu ayrıca görüşülür.
Bu ittifak halinde girmeye engeldi.
Evet.
Ben size bir tek soru soracağım. Bir, Elif Hanım belirtti. Lider, Cumhurbaşkanı adayı bu masadan çıkacak. Yani altı liderden biri olacak demektir bu. Hayır, liderler aday olmamalı. Ortak bir isim bulmalıyız. Hangisine evet diyorsun?
Ben o konuların hiçbirinin şimdiden konuşulmasını doğru görmüyorum. O masada kararlaştırılmalı ama o masadan mı olur, dışarıdan mı olur, nasıl bir kompozisyon olur?
O masadan da olabilir.
İdeal olan, doğru olanı söyleyeyim. O masada kararlaştırılması ve o isim kararlaştırılmadan önce Cumhurbaşkanlığı makamının nasıl yönetileceği konusunda bir mutabakat sağlanması.
Mütabakası.
Evet.
Benim de ilkelerden yol haritasında önce getirmem sebebim bu. Kişilerden önce hangi ilkelerin hayata geçirileceği önem taşır. Ve hala ısrarla söylüyorum. Evet, Millet İttifakı vardı. Ciddi başarılar elde etti. Ama şu anda bir işbirliği zemini var. Buna ben işbirliği diyorum. Keşke ilk toplantıdan itibaren ittifak yapısı haline dönüşebilseydi. Ama elimizde neyse süreç öyle işleyecek. Zamanla dönüşmesini ümit ederiz. Dönüşecekse tümüyle yeniden yapılandırılan ilkeleri net olarak ortaya konmuş, çalışma komisyonları oluşturulmuş, halka güven ve vizyon veren bir yapı olması lazım.
Evet. Şunu anlıyoruz. Seçim yasasının meclisten geçip geçmemesi belirleyici olacak. Ve stratejik, çünkü hani sadece Cumhurbaşkanlığını almak değil, mecliste çoğunluğun sağlanması da önemli. Belki anayasa değişiklikleri olacak. Hükümet sisteminin değişmesi.
Tabii. Aslında bu yol haritası daha önceki görüşmelerde bizim de yol haritası olarak bu muhtemel seçim yasası değişikliğine gözeterek sunduğumuz bazı diğer liderlere sunduğum benim o temaslar esnasında sunduğum metinlerde bunlar da bir teklif olarak vardı. Onların da kanaatleri var. Hep beraber bir sonuca ulaşırız.
Peki Cumhurbaşkanı adayı belirlenirken o masada kırmızı çizgileriniz var mı?
Kırmızı çizgiler bütün bu yetkilerin kim olursa olsun, ben de olsam tümüyle devredilmemesidir.
Yani bir isim bulalım, çok iyi bir isim, herkese güven. Hayır. Ben iktidarda yozlaşmayı, çürümeyi gördüğüm için salt kişisel güven ilişkisi üzerine yeni bir dönemin başlamasının doğru olmadığı kanaatindeyim.
Evet.
Bütün bu güçlü yetkiler bir kişiye devredilmemeli. İkinci kırmızı çizgim de insan hak ve özgürlükleri bağlamında bu toplum kesimlerinin hiçbirisini rahatsız etmeyecek, herkesin hakkını teminat altına alacak bir düzenlemedir ki, bugünkü konuşmamda AK Parti kitlelerine hitaben söylediğim bir husus, iki şer senaryosundan bahsettim bugün. Bir şer senaryosu şudur. AK Parti bir dönem daha devam etsin ama AK Parti ile birlikte dini değerler tümüyle yıpransın.
Evet.
Kötü bir örnek olarak devam etmesi ve sonrasında o kötü örneğin o kadar bir sonraki seçimde yine AK Parti tasfiye olacak ama bu sefer AK Parti ile birlikte bütün milli ve manevi değerler denilen o set de tasfiye olacak zihinlerde. İkinci senaryo ise AK Parti gitsin ama rövanşist ve AK Parti'nin Erdoğan'ın hatalarını, ekibinin hatalarını sadece orada küçük bir zümreye değil, bütün toplum, bütün o muhafazakar kesime yükleyen ve her türlü muhafazakar kesimin bütün vakıflarını Türgev gibi gören, bütün kurumlarını, şeylerini, sivil toplum kuruluşlarını veya basın yayın organlarını bugünkü yandaş basın organları gibi gören bir yaklaşımla bunun bir McCarthyizm gibi böyle bir şeye dönüşmesi, rövanşist bir kültüre dönüşmesi, bunu iki senaryonun karşısındaki yegane teminat Gelecek Partisi'dir. Bizim var olduğumuz yerde bu iki senaryoda işlemeyecek. Cumhurbaşkanı veya nasıl anlaşırsak anlaşalım, en önemli bu şeyler dışında hukukun egemen olması ve asla 28 Şubat'ın yok ettiği, etmeye çalıştığı din ve vicdan özgürlüğü bağlamındaki kazanımların hiçbirisine dokunulmaması, birilerinden hesap sorulacaksa sadece ve sadece iktidardaki yozlaşmış, çürümüş yetkililerden hesap sorulması, bunun bir toplumsal gerilime yol açmaması, aksi takdirde yine bugün konuşmada dile getirdiğim bir tarafta otoriter milliyetçi muhafazakarlık, diğer tarafta otoriter Jakoben laiklik arasında bir rövanşist hesaplaşma olursa Türkiye bunun için altında bir enkaza döner. Buna izin vermeyeceğiz.
Ben iki başlık çıkardım, iki manşet çıkardım. Bir, Sayın Davutoğlu diyor ki, Cumhurbaşkanlığının nasıl çalışacağını tespit edelim. Mesela 6 liderin imzalamasıyla Cumhurbaşkanı kararnamesi yayınlanması gibi şartları tespit edelim. Ondan sonra Cumhurbaşkanı kim olacak onu belirleyelim.
Doğru.
Evet.
Doğru.
İki, ittifak meselesini bütün Türkiye'de böyle kabala bir ittifak yerine kim hangi partilerin nerede ittifak yaptığında kazanırsa muhalefetin o şekilde bir ittifakla seçime gidelim diyor.
Çok doğru.
Ben bu ikisini de çok önemli buluyorum.
Çok doğru. Çok doğru özetlediniz.
Ben şunu da anladım.
Bakın
Evet.
O gazetecilikten geliyor.
<laughs>
Bir de Elif de yapardı da fırsat vermeyin ben yapayım diye.
Hukuktan, hukuk. <laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ee, şu da önemli, şunu ben hissettim, bu beni mutlu etti. Hep böyle hani altılı bu masa dağılır, işte duramaz filan.
Yok.
Burada öyle anlaşılıyor ki bu
Hayır.
Yok, yok.
masa çok, herkes gayet böyle sahip çıkıyor, önemsiyor.
Millet sahip çıkmışsa liderler ondan kaçamaz.
Evet,
Benim İzmir'de, bakın Konya'da da İzmir'de de iki farklı siyasi iklimin olduğu yerde son altılı masadan sonra gittiğim iki şehir.
evet,
Gelecek hafta başı Adana'da olacağım. Sonra Diyarbakır'da efendim birçok ile daha gideceğim. Halk bunu sahiplenmiş.
evet,
Halk sahiplenmiş ve bir şekilde tabii
İttifak sahiplenmiş değil mi?
evet.
yani ha itiraz çok. Çok şey yapan işte bizi isimleri zikrederek partileri şey yapmak istemem. Şu partiyle beraber olmamalıydınız gibi şeyler. Onlar da olacak. Doğal yani her kitlenin muhtemelen o partilere de bizimle ilgili söyleniyordur. Yani partiler aslında en
Evet,
Tabii canım.
çok şey burada Cumhuriyet Halk
tabii, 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 tabii.
Muhakkak, muhakkak.
Partisi ile ilgili yani genel
Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin de bu sağcılarla yapmayın diyen çok köşe yazarları yazıyorlar zaten bunu.
tabii niye yapıyorsun? O da ona Sayın Kılıçdaroğlu onu göğüsleyecek.
Tabii, tabii, tabii.
Biz bunu göğüsleyeceğiz.
Bunu göğüsleyeceksin.
Meral Hanım başka bir şey göğüsleyecek.
Tabii Meral Hanım başka bir şey göğüsleyecek.
Temel Bey başka bir şey göğüsleyecek, evet.
Herkes, bütün arkadaşların burada önemli olan samimiyetin korunması, açık yürekli davranmamız, bazen tartışmamız ama gizli bir gündem taşımamamız. Ben tartışmaktan korkmam. Gizli gündem psikolojisi yorar. Açık olduğumuz zaman tartışacak.
Gizli gündem sizi çok yormuş anlaşılan başbakan.
Evet yani <laughs> hayatım boyu uğraştım onunla.
Evet.
Evet.
Açık, net olduğunuzda çözemeyeceğiniz mesele olmaz. Ben bütün o 5 diğer siyasi lidere de bu anlamda güveniyorum. Bu masa bir şekilde hatırlarsanız size son olarak böyle şey demiştim. O yine o programda bir dereden karşıdan karşıya geçerken bizim Toros Dağları'nda dere çoktur. Çimmek tabiri kullanılır içine yani yüzmeye. Önemli olan sel bile olsa derenin yarısına kadar gitmek. Yarısına gittikten sonra psikolojik olarak karşı tarafa geçmek, geriye dönmekten daha kolay olabileceği düşündüğü için geriye dönülmez. Biz siyasi liderler el ele derenin yarısına kadar gelirsek ve önemli ölçüde de ilerledi.
Geldi.
Oradan sonrasına ulaşmak hepimiz için daha karlı hale gelir. Yeter ki hitap ettiğimiz kitlelere samimi olalım. Yeter ki birbirimize samimi olalım.
Evet.
Ben bunun da olduğu kanaatindeyim.